Başlayalım. Gel Deniz Utku. 2, 4. Tamamla, sorun yok tatlım, tamamla. Aynı anda. Aynı anda. İkinci grup. Tamam. İkinci grup. Elimiz yanda. Salla ayakları. Sağ ayak önde. Sol ayak arkada. Arka ayak yere bassın. Sağ ayak altı. Önde. Sabit bir yere bak, kaldır. Dengede durmak için kaldır bir elini havaya.
Soğuksu 2009-2010 grubunda antrenörlük yapıyorum. Onun haricinde Trabzon Antrenörler Derneği'nde part time, hani bu işi sevdiğim için orada çalışıyorum. Onun haricinde futbol okulunda hafta sonları burada futbol okulunda 6 yaşından 12-13 yaşına kadar futbol okulumuz var. Orada görev yapıyorum.
2, 4, 6, 8. Mehmet forvettesin, yeleksiz. Yaser'le birlikte.
Küçük yaştan beri sokaklarda başladım. Çünkü hani 6 kardeşiz biz. 6 kardeşten hani 4 erkek, 2 kız. Abilerimle, kardeşimle sokakta oynuyor oynuyor. Ha diyeceksiniz ki onlardan birinde hani futbolcu oldu mu? Hiçbiri futbolcu olmadı. Hatta maç bile izlemezler. Ondan sonra bir takıma yazıldım. Ardından burada hani derler ya vade doldu. Vade dolduktan sonra burada futbol okulunda Zafer Hocam var, Zafer Yener, futbol okulu koordinatörü. Onunla birlikte görüşmeye geldim. Futbol okulunda böyle hani yavaştan yavaştan içine gireyim dedim. Sağ olsun bana çok yardımcı oldu. Geldim burada başladım.
Hocam ben de yapayım bir.
5 senedir futbol okulundayım. Ha, futbol okulunun haricinde başladıktan sonra bana Soğuksu takımında işte küçük yaş gruplarımı çalıştırmamı söylediler. Zafer Hoca teklif etti. Ardından çalıştırmaya başladım. Baktım lisanslı çocuklar da geliyor. Lisanslı çocuklarla hani talep de var, işte antrenman yapalım diye. Halk eğitime gittim. Halk eğitimde hani böyle böyle lisanslı çocuklar var, okullardan kurs açabilir miyim diye bir talepte bulundum. Sağ olsun Orhan Genç müdürüm çok yardımcı oldu bu konuda bana.
Bırak bakalım. Birleştirdim. Parmak ucuna gittim. Dizleri kırmadan. Dizleri kırmadan.
İlk başta hani veliler geldiği zaman ya bir bayan antrenörü. Karşılarında görüyorlar ama acaba ne verebilir? Hani bir erkeğin verebildiği şeyleri verebilir mi? O tecrübesi var mı? Ama bu hani verebilmekten ziyade araştırıp edip eğiliyorsunuz. Hani nereden ne bulabilirim, ne yapabilirim? Hani bu daha çok araştırmaya ve sevmeye bağlı bir şey. Ha sevmedikten sonra diyorum ya bu işi kesinlikle yapamazsınız.
Kal orada. Buran kal orada. Evet.
Üstünden atlayabilirsin, yanından geçebilirsin.
Önce bir tepki alıyorsunuz, farklı bir tepki alıyorsunuz. Ama o tepkiden sonra hani yaptığınız saha içinde yaptığınız çalışmalarla saha dışında çıkıp veliler, aa hocam çok güzel, hani biz bu kadarını beklemiyorduk ya, hani bir bayan gördük. Ha bayan ama sadece bir antrenör. Ama acaba ne yapabilir diye düşündük. Ama çok yanlış düşünmüşüz hocam diyenler var. Fazlasıyla çoğu antrenörden artınız var. Hani bu konuda sizi tebrik ediyoruz diyenler var. Hani bu beni fazlasıyla mutlu ediyor yani.
Burhan'a %100 yerini tamamladı. Burhan gönderdi Yaser'e. Yaser gönderdi Mert'e. Mert çıkışını yaptı. Başla hemen.
Tek olsanız veya olmasanız inşallah hani benim ardımdan da diğer bayan arkadaşlar da gelir. Ama burada hani birincide ikincide hani bende o yadırgamayı yapıyorlar. Hani sonradan tamam gelip tebrik ediyorlar ama benden sonra gördüklerine belki de bunu yapamayacaklar. Hani iyi tarafı bu, güzel olan tarafı bu. Hani bana yaptılar diye peşinden gelene yapamayacaklar yani.
Koşu yoluna gönderdim. Aferin. Şimdi daha girme içeriye. Gönder koşu yoluna. Tuttum, gönderdim önüne ama biraz daha sert. Eren. Eren %100 çıkışını yaptı. Çıkışını yaptı. Şutunu çekti. Çektikten sonra döndü. Geldi buraya. İadesini yaptı.
Aileler kendileri geliyor. Hatta arkada birkaç tane bayan var. Hani çocuklarını bu yanın ya bu konuda hep yanındalar. Bana destekler. Herhangi bir şey olduğu zaman burada yeri geliyor pasta, kek, o dereceye geliyoruz yani. Pasta, kek, biri dolma yapıyor, biri kısır yapıyor. Çocuklarla antrenman öncesi bir saat öncesine veriyoruz. Önce burada güzel bir masayı donatıyoruz. Yiyoruz, içiyoruz. Ondan sonra antrenmana giriyoruz. Bu bile farklı bir şey.
Siz var ya 1,5 saat antrenmanda kalsanız var ya. Kaltan. Çalışmayı bitir. Çalışmayı bitir.
Haftanın 7 günü, 7 gününün 7 gününde antrenman yapıyorum. Sıkıldı mı diyeceksiniz, bıktım mı? Bıkmadım. Her gün antrenman çıkart, her gün drill çıkart, her gün varyasyon çalışmaları çıkart. Çıkartırım. Hani diyorum farklı bir duygu ya. Hani bunu ancak yaşayan insan bilir.
Çok kısa tutacağım. Herkes bir seviye yapıp bitirecek.
6 yaşından beri futbol oynuyorum. İlk defa kadın hocam oldu. Çok iyi bir hoca.
Yap. Koşu yoluna. Aferin.
Hocamla birlikte çok mutluyum. Hem disiplinli bir hoca hem de esprili bir hoca. Yani söylenen bir espri varsa güler ama ciddi olunacak yerde de ciddi olur yani.
Çocukların hem psikolojik olarak ilgileniyor hem çok iyi bir antrenör. Çocuk ruhundan da çok iyi anlıyor. Onlara nerede nasıl davranması gerektiğini de çok iyi biliyor. Biz özellikle sorumlusuna önümüzdeki yılda devam etsin diye özel bazı velilerle birlikte istekte bulunduk. Hani çocuğumun özellikle hem bir anne şefkati içerisinde olması, yaş itibariyle küçükler çünkü. Anne kucağından çıkıp geliyorlar, çocuk yuvasından çıkıp geliyorlar. 3 yıl boyunca, 3 yıl önceki yaşlarını düşünün, 7 yaşlarındalardı. 7-8'e yeni girmişlerdi. Okulda seçildiler zaten onlar. Yani o yüzden biz çok memnun oldum tabii ki. Hani bir de özellikle bu aralar çok gelemiyorum ama ondan önce her hafta sonu hem cumartesi hem pazar günü bir fil getiriyordum, ben getiriyordum. İlgisini gördüğüm için yakından çok mutlu olduk tabii ki.
Tamamla yerini şimdi tatlım. Aferin Eren.
Çocuğumuzu gönderdik. Geldiğimizde zaten Özlem Hoca'yı olduğunu bilmiyorduk, bayan olduğunu. Gelince ilk başta biraz şey yaptık ama baktık daha öncesini araştırdım da bir de nedir diye eski bir futbolcu olduğunu öğrendim. Ondan sonra da antrenör olarak devam ettiğini öğrendim. Memnun oldum. Gayet de iyi aslında, çocuklarla daha iyi ilgileniyor. Her türlü anne baba görevi yapıyor burada. Çocuklar biraz da daha hani ukala kelimeleri çok kullanmıyor. Bayan olduğu için o da bir artı. Bayan antrenörü görünce farklı yorumları geliyor ama sonradan onlar da hak veriyorlar. Sonuçta bu bir spor. Bayan erkeği yok artık. Bayan futbol takımları var. Onlar kuruldu. Hakemler var. Antrenör niye olmasın yani? Özlem Hoca da bunu gayet güzel başarıyor.